Abluka altındaki Gazze şeridinde 7 Ekim 2023'te yapılan saldırıyı bahane ederek katliam yapan işgalci İsrail, ocak ayında varılan ateşkes anlaşmasını tek taraflı bozarak saldırılarını yeniden başlatmıştı. Arabulucu ülkelerin girişimleriyle yeniden ateşkesin sağlanması için çabalar sürse de İsrail katliam saldırılarını sürdürüyor. Gazze'de 51 binden fazla Filistinliyi öldüren katil ordusunun lideri Netanyahu bugün olay mahalline gitti. Kafasında kask, üzerinde çelik yelekle dolaşan Netanyahu, soykırıma devam mesajı verdi. İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırıları devam ederken, İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu, İsrail işgali altındaki Gazze şeridinin kuzeyine gitti. Çelik yelek ve kask giydiği dikkat çeken Netanyahu'ya İsrail Savunma Bakanı Yisrael Katz ve İsrail Genelkurmay Başkanı Eyal Zamir de eşlik etti. İsrail ordusuna ait insansız hava araçlarının sesleri altında açıklama yapan Netanyahu, Hamas'a darbe vurmaya devam edeceklerini iddia etti. Netanyahu yaptığı açıklamada, "Savaşın bütün hedeflerine ulaşıp kazanana kadar durmayacağız" dedi.
ובו הוא מסביר מדוע ישראל חייבת להיות מושמדת. הוא עושה את זה בזמן המשא ומתן.